Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birazcık can sıkıcı bir konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz ki iPhone cep telefonu fiyatları zamlandı. Bu zamların hem sebeplerine hem de eski fiyatlarla yeni fiyatlar arasındaki farklara bakalım. Bundan sonraki süreçte kullanıcılar olarak bizler neler yaşayacağız? Bununla ilgili de bir sohbet gerçekleştirelim. İsterseniz gelin fiyatlara bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, altı Haziran günü Apple yaptığı etkinliğin ardından hemen internet sitesini güncellemeye aldı ve ardından da zamlı fiyatları karşımıza çıkardı. Tabii ki bu ilk önce Apple cephesinde gerçekleşmedi. Ülkemizde maalesef ki artan dolar kuru ve diğer dövizlerin artmasıyla beraber ve bununla beraber de yine baktığımız zaman artan vergilerden dolayı ister istemez birçok marka cep telefon fiyatlarına zam yapmak zorunda kalmıştı. Bu zam furyasına en sonda Apple'da katıldı. Şimdi durum böyle olunca biz kullanıcılar bu konuda gerçekten mağdur kalmaya başladık. Yani artık günümüzde Apple serisinde bir en düşük de olsa cep telefonu kullanmak istiyorsunuz ki Apple jenerasyonunda şu an en düşük olarak iPhone S E üçüncü jenerasyon gözüküyor ve bu cihazın da şu an başlangıç fiyatı on üç bin dört yüz doksan dokuz T L oldu arkadaşlar. Bundan sonra iPhone on bir geliyor. iPhone on bir on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye yükseldi ve sırasıyla bu şekilde gidiyor. Tabii ki durum böyle olunca biz kullanıcılar gerçekten bu konuda çok mağdur kalmaya başladık. Çünkü bakıyorsunuz artık neredeyse herkes video çekiyor ve herkes neredeyse bir şekilde içerik üretiyor. İçerik üretmeyi bir kenara koydum. Kaliteli bir ürün kullanmak istiyor. Apple ekosistemini kullanmak istiyor. Önceden farklı modeller vardı. Bir diğer videonun konusu olan bu güncellemelerle alakalı zaten orada konuşacağız. Sizler de o konuyla alakalı bilgi edinmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ancak Apple cep telefonu kullanmak isteyen bir kitle var. İşte sosyal medyadaki daha başarılı paylaşımlardan, yazılım stabilizasyonunun güzel olmasından, yani her şeyi daha iyi yapmak isteyen bir kullanıcı kitlesi var ama maalesef ülkemizde artık iPhone cep telefonu kullanmak her geçen gün daha da fazla zor bir hale geliyor. E durum böyle olunca da en çok mağdur olan biz kullanıcılar oluyor. Şimdi ikinci el kısmına baktığımız zaman evet hala iPhone altı S'ler, iPhone yedi, yedi Plus'lar var ama artık onlar iOS on altı güncellemesini almayacağından dolayı Apple'ın yazılımsal desteğinden çıkmış modeller oldu. iPhone sekiz kısmı ve üzerindeki modeller artık güncelleme alacak. iPhone sekiz serisine baktığımız zaman da bugün bu yeni zamlardan sonra biraz araştırdığımda hemen bu artan fiyatlarla beraber de nereden baksanız beş bin beş yüz T L ile altı bin T L'ye kadar iPhone sekizin, yedi bin beş yüz T L ile sekiz bin T L'ye kadar da iPhone sekiz Plus modelinin yükseldiğini gördüm. Durum böyle olduğu zaman da gerçekten üzücü. Şimdi biz isterseniz bir iPhone serilerinin zamdan önceki fiyatlarını bir hatırlayalım. Ardından da zamlı fiyatlarına bakıp nasıl bir süreç yaşayacağız bunu da bir tekrar konuşmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yaşanan zamlardan önce model model sizlere fiyatları hem eski hem yeni olarak söyleyeceğim. Aradaki farkı zaten sizler de az çok tahmin edebiliyorsunuz. Ancak ciddi bir artış var. Neredeyse üç bin lira civarında artan, hatta beş bin liraya kadar çıkan bir artış söz konusu. Şimdi az önce neyden bahsetmiştik? iPhone S E altmış dört gigabayt üçüncü jenerasyon bir cep telefonundan. Bu Apple'ın şu an benim en düşük olarak satıyorum dediği bir model. Bu modelin de arkadaşlar zamlanmadan önce tanıtıldığı andaki fiyatı on bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani on bir bin T L idi. Yeni yapılan zamdan sonra da on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani on dört bin T L'ye yükseldi. iPhone on bir modeli üç yıllık bir model, hala çok satıyor ve zamlandıkça da satmaya devam ediyor. Çok enteresan bu model ama fiyat performans konusunda gerçekten çok güzel bir cep telefonu. Yani iPhone S E üçüncü jenerasyon mu iPhone on bir mi? Birçok kişiye göre tartışılır ama ben iPhone on biri seçerdim. Zaten bununla ilgili bir video hazırlamaya çalışıyorum sizler için. Şimdi bu iPhone on bir altı bin beş yüz T L'den başlayıp zaten on üç bin T L'ye kadar uzayan bir zam gördü. Bununla beraber de yine altı Haziran itibariyle de arkadaşlar on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L şey pardon on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye, yani on beş bin T L'ye yükseldi. Bu da gerçekten bir artık bizleri iPhone on bir, yani herkesin fiyat performans dediği telefonunda ne hale geldiğini göstermiş oldu. Şimdi diğer modellere bakmak istiyorum. iPhone on üç, on üç mini, on üç Pro ve on üç Pro Max. iPhone on üç mini on yedi bin dört yüz doksan dokuz T L'den yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye, iPhone on üçte on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar yükseldi. En yüksek olarak, yani bu cihazların tavan ürünü, ben artık en iyisini kullanmak istiyorum, iPhone on üç serisinde en iyisini almak istiyorum dediğimizde Pro Max'ler karşımıza çıkıyor. Pro Max'lere baktığımız zaman arkadaşlar yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik fiyat bandından otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik, yani otuz üç bin T L'ye kadar varan bir fiyat görüyoruz. Tabii ki bu yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir dahili hafızaya sahip olan model. Bu modeli işte iki yüz elli altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt ya da bir terabayta kadar yükselttiğinizde gelin görün ki artık neredeyse fiyatlar kırk bin liraları geçecek durumda. Bu gerçekten üzücü. Peki biz kullanıcılar ne yapacağız? Yani Apple kullanmak istiyorsak bu durumda ne yapacağız? Arkadaşlar şu an için gözüken elimizde bir Apple cep telefonu varsa ona olabildiği kadar daha fazla sahip çıkmak. Bununla beraber sıfırlara gücümüz yetmiyorsa ikinci el temiz kullanılmış cep telefonlarına bakmak ki zaten kanalımda iki bin yirmi iki serisinde kullanmak adlı bir seri var. Burada tamamıyla ikinci el cep telefonlarını inceliyoruz. Ya da sıfırlanmış cep telefonu satan markalara yönelmek olacak. Yani biz tüketiciler ve kullanıcılar diyelim bu konuda gerçekten mağdur olmaya devam edeceğiz. Ama ilerleyen günlerde markalar bununla ilgili ya da devlet bununla alakalı bir Adım atabilir mi? En azından operatörler üzerinden bu cihazları satın almaya kalktığımızda bile sadece üç taksit satın alabiliyoruz. Bu da herkesin ödeme gücünü gerçekten zorluyor arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarını ve sizlerin de düşüncelerini gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız da çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber artan iPhone cep telefonu fiyatları ile alakalı bir sohbet gerçekleştirmek hem de kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu video sizler için de faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma ilk kez bu video aracılığıyla geliyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.